Bugün buraya tabii büyük bir iddiayla gelmiştik. İyi işler yapabiliriz diye. Kupa turunda Trabzon'u eledikten sonra Galatasaray'ı da eleyebileceğimizi düşünüyorduk ama işler bizim istediğimiz gibi gitmedi. İlk yarı bir penaltı pozisyonu ve ikinci yarıda biraz daha risk alıp beraberliği sağlamaya çalıştık. Lakin ikinci golü yedikten sonra oyundan koptuk. Böyle olunca da 4-0'lık bir sonuç ortaya çıktı. Balıkesirspor adına üzgünüz, yapılacak bir şey yok. Lige devam etmek istiyoruz. Bundan sonra ligde daha iyi maçlar oynayarak ligdeki yolumuza devam edeceğiz. Galatasaray'a da başarılar diliyorum Avrupa'da ve Türkiye'de. Şimdi hakemler hakkında çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Biz son kendi ligimizde de yine Süper Lig hakemleriyle son 8 maçta 7 tane penaltı atıldı bizim kalemize. Onun için çok fazla bu konuda konuştukça penaltılar devam ediyor. Onun için fazla konuşmak istemiyorum. Hakem öyle görmüş. Yapılacak bir şey de yok yani şu saatte.
Yani söylenecek çok fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Sonuçta Galatasaray gibi büyük bir takıma karşı mücadele etmek zor oldu tabii bizim için de. Yani tabii sahaya galibiyet için çıktık ama Galatasaray gibi takımın karşısında basit hatalar yaptığınız zaman bunun akabinde gol görebiliyorsunuz. Yani bizim asıl hedefimiz kendi ligimizde üst sıralar oynayıp bu lige transfer yapabilmek.
Önceki turda Trabzon'a karşı Balıkesir'de ağırlamıştık. İyi bir galibiyet, iyi bir futbol sergilemiştik ve iyi bir galibiyet almıştık. Onun akabinde Galatasaray'la eşleştik. Yine ümitliydik ama bir penaltı pozisyonundan sonra hocam da dediği gibi ikinci gol dedik. Galatasaray'a da hani basit hata yaptığınız zaman golü buluyorsunuz ve akabinde maç 3 oldu, 4 oldu. Geri dönemedik. Gol pozisyonlarını değerlendiremedik. Galatasaray'a bundan sonraki turlarda, bundan sonraki gruplarda ve Avrupa'da başarılar diliyorum.